Yok ya, sizin gelmenize gerek yok, biz hallediyoruz. Tamam Su, tamam Su, görüşürüz. Ne oldu, hallettin mi sağlık karnesini?
Buldum.
Ne oldu sana?
Yok bir şey. Sen Deniz'le mi konuşuyordun?
Ha evet, aradım, ulaşamıyorum Deniz'e de Su'ya haber verdim.
Gelmiyorlar değil mi?
Ha gelmiyorlar, gelmenize gerek yok, biz hallediyoruz her şeyi dedim. Yalnız sen bir ara onları, merak etmişler seni.
Annemi de arayacağım zaten de.
Aslı, sen git dinlen istersen, ben kalırım Metin abinin yanında.
Yok, ben iyiyim sağ ol. Esas sen git yat.
Yok ya, ne olacak, ben kalırım. Zaten özlemişim hastanelerde sabahlamayı da.
Kadın, hiç mi mutlu olmadın, hiç mi sevmedin, hep mi yarım?
Aslı. Sen git eve, dinlen. Sonra yine gelirsin ha?
İstemedim onu görmeyi.
Efendim?
Metin abiyi, Şükran teyzeyi, ikizleri. Hiç kimseyi görmek istemedim. Onları görmesem sanki daha kolay olacaktı. Bir daha hiç acı çekmeyecektim. Hiç düşünemedim Metin abi ne yaşıyor.
Saçmalama. Kendini suçlamak için fırsat arıyorsun. Sen acınla boğuşuyordun. Tabii ki düşünemezdin. Biz elimizden geleni yapmaya çalıştık ama ulaşamadık. İtti bizi. Yüzünde o aynı gülümseme. Hani vardır ya, gülmez aslında. Ben başımın çaresine bakarım çocuklar. Ben hallederim, siz işinize bakın. Biz de biliyorduk aslında iyi olmadığını. Ama hiçbir zaman bizi yanına yaklaştırmadı ki. Evini temizlemeye gittiğimizde gördün olanları.
Belki de daha çok uğraşmalıydık Su. O istemese de biz onun yanında durmalıydık. Dün gece o eve girmeseydik. Göz göre göre.
Tamam güzelim, tamam. Bundan sonra ne gerekiyorsa. O olsa da gitmek yok artık. Geri durmak yok. Tamam mı?
Geç kaldıysak.
Ay sağ ol kardeşim.
Nasıl oldu Metin abi?
İyi iyi. Yani iyiymiş, doktor öyle söyledi. Uyanmasını bekliyorlar. Aslı'yla su başında bir şey olursa arayacaklar.
Tamam. Ben çıkıyorum.
Pastaneye mi?
Sen burada mısın?
Üf, ben de geleceğim ya, bir ton iş kaldı.
Yat sen yat. Dinlen biraz. Ben idare ederim.
Bak sonra maaştan kesinti yapma, zaten kuş kadar para alıyorum.
Güvencim şansını fazla zorlama istersen.
Tamam tamam, sustum.
Hocam bir 5 dakikanız var mı?
Gel Aslı.
Bizim bir aile dostumuz yoğun bakımda yatıyor. Hatta dün gece ben getirdim kendisini. Alkol komasına girmiş.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Şimdi durumu iyi gerçi. Birazdan yoğun bakımdan da çıkartıyorlar.
Güzel. Peki ben senin için ne yapabilirim?
Bizim bir hastamız vardı. 419'da. Posttravmatik stresten yatıyordu.
Aa, evet.
Metin abinin durumu aslında biraz ona benziyor. Yani tüm belirtileri var. Hatta halüsinasyon gördüğüne bizzat ben şahit oldum. Ama tek sorun alkol değil. Hani benim sizden ricam onunla böyle bir konuşabilirseniz... Belki ben yanılıyorumdur. Ya da gerçekten tedavi ihtiyacı vardır.
Olur. Konuşurum.
Tamam. Sağ olun hocam. İyi çalışmalar. Metin abi. Nasılsın?
İyiyim. Konuştunuz mu? Ne zaman çıkacağım?
Biraz dinlenmen lazım. Yarın da kalsan daha iyi olur.
Sen öyle diyorsan.
Aslında ben senden bir şey isteyecektim. Psikiyatriden bir hocamla görüştüm. Anlatınca seni bir görmek istedi.
Aslı yapma.
Sadece konuşacaksınız. Yani başka bir şeye gerek yok. Bir konuş bakalım. Eğer istemezsen zaten bu tek seferlik olacak.
Aslı yapma.
Metin abi lütfen ama ya. Dün gece neler yaşadığımı ben biliyorum. Nasıl korktum senin için.
Ya ben bitmişim zaten kızım. Bitmişim ben yani. Benden kimseye hayır gelmez. Keşke bıraksaydınız da ne olacaksa olsaydı ya.
Ben de senin kardeşin değil miyim? Hı? Bir derdim olduğunda ilk önce sana gelmeyecek miydim? Yalan mıydı?
Hayır.
O zaman benim için yap ne olur. Sadece konuşacaksın. Ne hissediyorsan, ne yaşıyorsan anlat Türkan Hoca'ya. Başka bir şey istemiyorum senden.
Kabul etti mi yani?
Yani biraz zor oldu ama tamam dedi sonunda. Öğleden sonra boşmuş Türkan Hoca, gidip konuşacak.
Mavi göz. Sen de biraz dinlen bak, bütün gece ayaktaydın.
Yok, üstümü değiştirip okula gideceğim ben.
İyi be, bak yakında sana kırmızı göz demeye başlayacağım, haberin olsun.
Nerede kaldın sen?
Sorma ya. Hı, ne haber? İyi.